Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersan. Bugün sizlerle beraber bir motor oyunu oynayacağız. Sıra sıra bu motorları da alacağız. Ee, şu an sadece bu motorumuz var. Mavi. Şimdi oynayacağız. Hemen şöyle read edelim. Trafik mod. Ben şu reklamlardan uyuz oluyorum ya. Woohoo. Aman lan, lan görmedim. Evet, çarpa çarpa acımayız daha şu an arkadaşlar, acımayız. Oha lan, gösterge çalışıyormuş. Ben resim sandıydım. Oh my god. Woohoo. Hop, asfalta geldik kardeş. Polis misin lan sen? Aa. Bir dakika bir dakika. Bir video için dinimizi bozamayız. Ezan okunuyor. İstersem oyunun sesini de kısarım. Çünkü ezan okunuyor arkadaşlar. Ezanın her zaman bitmesini beklemeliyiz. Devam ederiz sonra. Bir video yüzünden yani. Sakın ama sakın bir video için dininizi bir yere bozmayın arkadaşlar. Bak mesela şu an ezan okunuyor. Bekleyeceğiz. Ne yapalım? Bekleyeceğiz. Sen de bu videoyu beğenmeyeceksin. Bunu da bu arada beğen diye yapmıyorum. Çünkü zaten videoyu kaç kişi izliyor ki beğensin. Şu, şu an belki on, on izlenme. Mesela videonun izlenme sayısına bak. Beğeni sayısına bak, sıfır. Bir beğeni var, o da ben. Kendi videomu beğendim. Ve daha ne yapalım? Nasıl beğenelim? Ee, diğerleri vallahi on milyon abonesini kutluyor. bir milyon abonesini kutluyor. Biz elli aboneye özel video çekeceğiz.
elli abone özel video e, Brawl Stars ile ilgili olacak. Kutu açılımı. Ama nasıl kutu açılımı? Aman aman aman. Gerçi elli aboneye gelemeyeceğimize göre. <laughs> Nasıl yani yapalım değil mi? elli aboneye gelemeyeceğiz ki elli abonenin videosunu çekelim kardeş. Söz lan, yirmi aboneye özel de video atacağım. Her on abone yükseldiğimizde özel video atacağım gerçekten. Uya. Uya. Hala ezan okunuyor. Sessiz olayım ben, belki ezanın sesini duyarsınız. Galiba duymuyorsunuz. Duydunuz mu? Evet arkadaşlar, galiba ezan bitti. Bitmemiş, okunuyor. O zaman bekleyeceğiz. Dinimizi bozamayız biz. Polis abi. Oba hayran, yavaş ara sokaktasın oba hayran. Diyordu. İsmini unuttum. Bir şey diyordu. Oba hayran diyordu. Gerisini unuttum işte. Arkadaşlar, Brawl Stars videosu gelsin mi ya? Gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin. on like bak. Çok istemiyoruz yani, on like. Alt tarafı her izleyen kişi bir beğeni atacak. Zaten on kişi izlese en fazla. Bir beğeni de benden, siz dokuz beğeni atacaksınız. Tabi atarsanız. Sizleri seviyorum. Her zaman sizin yanınızdayım. Her zaman da arkanızdayım. Başımın üstünde yeriniz var hepinizin. Lele bana abone olanlar.
Evet. Ezanın bitmesini bekliyoruz. Bitti mi lan? Bitmedi. Uy, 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 uy. Ay ay. Saat kaçmış? Şöyle saat yirmi iki kırk beş. O lan oradan polis abi nasılsın? Oğlum motorum benim polis kadar mı bana böyle geliyor? Benim motorum araba kadar arkadaşlar. Evet, bitti galiba. Bakalım bakalım okunacak mı? Bitti arkadaşlar. Tamamdır. Açabiliriz müziği.
Düşünce bir de yaşama tutunmak için fazla insan ölünce her şeyin değeri anlaşılır kaybedince. Hiçbir fikrim yok, acaba şimdi neredesin? Biraz erken geldi galiba ayrılık perdesi. Çok mu zordu ölüme karşı çıkıp yere sermesi? Ben de hissediyorum yanımda Azrail gölgesi. Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim. Saat şu an beş buçuk ve kan çanağı bu gözlerim. Bırak bu sözleri, destan yazsam da olmaz. Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi? Yok mu kıyıda köşede huzurdan bir parça falan? İnsanların onuru yok ki, varsa yoksa yalan. Belki de haklısındır, ben de olamadım adam. Neyse, mekanın cennet olsun babam.
Havalimanına giriş. Evet, para kazanacağız burada. Hoppam. Bonusa bakarsanız paramız oluyor. Ne oldu lan? Şöyle para kazanma yöntemi var bu oyunda. Buradan atladınız. Altına al. Aldım. İleri dönünüz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Drill modunu açıyorsunuz, dönüyorsunuz. Sonra düz duruyorsunuz. Sonra buradan atlayacaksınız. Şunu alın. Tüh. O uçağın üstünde kaç tane altın vardı? Bir dakika, bu altınlar ne öyle? Bizim almamız için oğlum o altınlar.
Durch die Stadt im Ferrari mit Kachbass und Barbies zu einer achtziger Party.
Abi şu an kanadındayız arkadaşlar şu an.
Der Beat geht babam babam.
Lan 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 düşeceğim.
Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Easy, easy.
<coughs> Abi hapşırdım, gidecek altınlar. Abi ama gaza bastım ya. Ana şurada altın varmış.
Egal wo ich hingehe, ich werd erkannt. Frag mal warum, weil ich bin bekannt. Novo Malibu, wer kann, der kann. Easy, easy, tamam tamam.
Çık lan şurayı. Gaza bas, gaza gaza dinle. Aşağı düşeceğiz, o bir şey değil.
Tamam tamam. Eine Mari. Rock, rock your body.
Şunu da al hadi kaçak.
Hassan und Ali auf Schnaps und Bacardi zu einer achtziger Party.
Şurada bir drift çekmemiz yok mu? Kurye motoruyla drift. Görenleri hayrete düşürdü. Anamına uğradım, çarpacaktık. Evet arkadaşlar, motorumuz efsane gerçekten. Nasıl drift çektiğinden anlıyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Hop. Gördünüz mü yani bu motorda abi istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Mesela böyle bile çarpabilirsiniz yani. İstediğin gibi çarp abi. Şu ortalara gelelim, bir drift çekelim ya, Allah Allah. Şöyle farımızı da yakalım. Evet, altın kazanıyoruz şu an. Nasıl drift çektiğimi böyle görebilirsiniz. Şu an şeride gidiyorum, o kayboluyor. Ben geliyorum, o kayboluyor. Lan dursana oğlum yerinde. Şöyle kısaltalım. Abi şu an var uçtuk ha. Yuhuu. Yeni motor almaya yetmeyecek ama olsun babuş. Buradan bu uçuşumuz da var. Evet. Bir bakalım garajımıza. Kardeşim yine lan. Kilometre yapışım bir şey falan olur. Hiç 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 uğraşamam kardeş. Vallahi ya. Oğlum bir durun lan. Allah Allah. Kardeşim reklam ne?